Android telefonların şifresi nasıl değiştirilir? Gmail'e gidiyoruz. Sağ üst köşeden Google hesabınızı yönetin var. Google hesabınızı yönetine giriyoruz. Test amaçlı bir mail oluşturdum. Buradan güvenlik seçmesini seçiyoruz. Güvenlik seçmesinden şifre sekmesine gidiyoruz. Biraz uzun sürebilir. Buradan şifrenizi girmeniz gerekiyor. Şifremizi girdik. Şifrenizi girdikten sonra sizden yeni şifre istiyor. Yeni şifrenizi tekrar doğrulayacaksınız. Yeni şifrenizi doğruladıktan sonra Gmail, Google şifreniz değiştirilmiş oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.